ASEL DURU geldim. İstediğin oyunu oynayabiliriz. Neredesin? Ela'cığım, Asel Duru'yu gördün mü? Senin bu saçının başının hali ne böyle? Sen ne bu tipin ya? Aa, saçını da toplamamış senin. Günaydın. Ben öğle uykusundan yeni kalktım Hülya. Asel Duru'yu hiç görmedim. Burada değil mi? Bilmiyorum ki arkadaşlar. Nerede acaba ASEL DURU? Benden mi saklandı acaba? Ela benden saklanmış olabilir mi? Galiba saklanmış, evet. Küstü mü? Niye saklandı ki? Ya oyun oynamak istedi. İşlerimi bitirip geleceğim dedim. Sonra bir anda sesi kesildi. Arkadaşlar ASEL DURU nereye saklanmış olabilir? Ha? Nerede sizce? Arayalım mı beraber? Hadi arayalım bakalım. Duru benden saklandığında ben onu burada buluyorum. Aa, arkadaşlar ASEL DURU yok. ASEL DURU nerede? Bütün eşyalarını buraya koymuş. Oyun hamurlarını, davulunu, balonlarını, zıp zıp topunu hepsini buraya koymuş. Ela, ASEL DURU yok. Ne yapacağız? Arayalım tabii ki. Ne demek ne yapacağız? Nereye gitti ASEL DURU? Aa, Tung Tung Sahur mu aldı yoksa Asel Duru'yu? Yok canım. Tung Tung Sahur bir daha bizim evimize gelmedi ki. En son havuzumuzu almaya gelmişti. Sonra biz onu kovduk gitti. Camlarımız da kapalı. Tung Tung Sahur bugün bizim evimize giremez. Of, nerede benim Asel Duru'm ya? Dur bakalım dur. O şimdi benden saklanıyor, ben eminim. Ama oyuncak odası da derli toplu. Baksanıza arkadaşlar. Hiç ellememiş. Allah Allah, uykusu mu geldi acaba? Bir bakalım uyumaya mı gitti? Nereye gitti bu kız? Durucuğum neredesin? Aa, arkadaşlar ASEL DURU uyumuş. Ay kızım benim, kıyamam sana ya. Niye bu kadar üstünü örttün bu sıcakta ASEL DURU? Beni kandırmış. İnanmıyorum. Nereye gitti bu kız? Ama işim var dedim diye de böyle yapılmaz ki ASEL DURU. Nereye gittin? Allah Allah arkadaşlar. Benden mi saklanıyor? Kapıyı açıp gitti mi? Nereye gitti ya? Yok. Hiçbir yerde yok. ASEL DURU balkona mı çıktın? Nereye çıktın? Bensiz balkona çıkamazsın. Nereye gittin? Seni gidi seni, sen burada ne yapıyorsun? He? Oyun mu oynadın bana? Söyle bakalım.
Küstüm sana.
Niye bana küsüyorsun anneciğim?
Çünkü saatlerce seni bekliyorum.
Ama ben ne dedim? Sana çorba yapacağım dedim. Benden beyaz çorba istedin.
Anne, sana bir sürprizim var. Bir şey aldım.
Ne aldın?
Market.
Ne aldın marketten? Aa, bana toka almış ASEL DURU.
Sana marketten toka aldım yine.
Ya teşekkür ederim. Ayıcıklı ayıcıklı tokaları almış bana ASEL DURU. Bakar mısınız? Efendim.
Sena bebeğinle oynayalım.
Sen oyun seçtin, bir de beni mi bekledin? Beklerken bir de saklanmaya mı karar verdin ha? Bıdık.
Evet, canım sıkılmıştı.
Sena bebekle bayağıdır oynamıyoruz. Evet, Sena bebeği bir gösterelim mi arkadaşlara? Gel burada
Ama şuradan.
Tamam, bir şey olmaz, gel. Arkadaşlar bakın, bunu Duru'ya ben almıştım. Bu videomuzu çok izlemiştiniz. Bunu aldığımda koltukta zıplamıyoruz. Tehlikeli değil mi Asel Duru?
<laughs>
Değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, koltukta zıplamıyoruz arkadaşlar. Zıp zıp parka, yani oyun parkına gittiğimizde zıplıyoruz. Bu videomuzu çok sevmiştiniz arkadaşlar. Bu videomuzda ne yapmıştık Duru? Bu oyuncağı sana almıştım ve saklamıştım bunu. Duru da evin içinde bu oyuncağı aramıştı, bulmuştu.
Ama bunu yasaklamıştım.
Evet, saklamıştım.
Ben de bir yandan odaya baktım.
Evet, gel bakalım hadi. Oyuncak odasına mı gidelim, burada mı yapalım?
Ocak odası.
Arkadaşlara soralım mı?
Aa, ocak odamız.
Hadi de ki arkadaşlar, oyuncak odamda mı oynayalım yoksa salonda mı de.
Arkadaşlar salonda mı oynayalım? Ocak odamda mı oynayalım? Aa, ocak odasında oynayacaklarmış. Benim dediğim.
İyi tamam. O zaman biz oyuncak odasına doğru gidelim. Oyuncak odasına giderken de ne yapacağız arkadaşlar? Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımızı bildirimlerini açmayı lütfen unutmayın. Bu aralar bir sürü video çekip paylaşıyoruz değil mi Asel Duru?
Evet, bak ne yaptım.
Koluna mı taktın?
Evet.
Evet, bu aralar size sık sık video atıp paylaşmayı planlıyoruz. Çünkü çok seviyoruz sizinle çektiğimiz videoları paylaşmayı. İzliyorsunuz, mutlu oluyoruz. Ama lütfen izlediğiniz videolarımızı beğenin. Değil mi Duru? Değil mi?
Evet.
Çünkü biz sizin sayenizde küçük küçük büyümeye başladık bile. Şimdiden çok teşekkür ederiz. Hadi bakalım Sena bebek, seni bir giydirelim. Bakalım nasıl giydireceğiz, neler yapacağız. Gel bakalım Asel Duru. Çıkart bakalım Sena bebeği kutusundan. Arkadaşlara bir gösterelim. Ay, kelini mi öpüyorsun Ela'nın? Ela'nın saçlarını yapmamışsın.
Evet, yapmadım.
Neden yapmadın? Şu Sena bebeği yapalım da sonra onların saçlarını yapalım.
Ben de uyandım.
Evet tatlım, günaydın.
Ya benim önüme geçti.
Dur bak, öğle uykusunu kızlar uyudu uyandı. Sen de uyumadın öğle uykunu. Ya. Hadi gel bakalım.
Aa, düştüm.
Hı, düşürme. Hadi gel gel. Hadi Sena bebeği merak ediyoruz hepimiz. Hadi gel. Kızları sonra süsleriz. Yavaş anneciğim, sakin. Öyle dökülecek ama güzel açmanı tavsiye ediyorum şu an sana. Hı, bu şekilde. Evet, neler var Asel Duru burada?
Ne baktım çıktı.
Bak.
Neler var anlat bakalım.
Ayakkabılar var, elbiseler var, çantalar var, kız var, talaklar var.
Peki bu kızımızın adı ne?
Sena bebek.
Sena bebek.
Böyle bir bebeğimiz var arkadaşlar.
Evet. Bu bebeğimizi şimdi ne yapacağız?
Böyle bir saçı var.
Öyle bir saçı var değil mi? Sarı renk saçı. Bakın bu mavi böyle kenarlara doğru dalgalı bir saç.
Arkadaşlar
Bu sarı da böyle bir saç. Kahküllü.
böyle bir çat var.
Böyle bir saç var. Bu da hangi renk bir saç?
Var. Kırmızı.
Kırmızı. Bu dümdüz küt renk. Yani küt bir saç. Kırmızı renk bir saç değil mi?
Böyle bir çantamız var arkadaşlar. Kalpli.
Evet. Sena bebeğin çantası. Pembe çanta. Çok güzelmiş çantası Sena bebeğin.
Kocaman bir ayakkabı.
Kocaman bir ayakkabı. Bot değil mi? O çıkmış, onu takarız. Şu takılı olanı göstereyim. Şöyle topuklu bir çizme arkadaşlar.
Tavuklu ayakkabı.
Oo, çok da güzelmiş. Şöyle kırmızı bir elbise.
Ben takabiliyorum.
Önü fiyonklu. Tak anneciğim. Şöyle sarı bir elbise.
Taktım bile.
Aferin sana. Şöyle de güzel bir tarağı var. Şimdi biz bu kıza kombinler yapacağız değil mi Asel Duru?
Böyle bir elbisesi var arkadaşlar. Çok güzel.
Evet, gösterdim onu. Şimdi bakın tarağı da böyle.
Çıkıyor arkadaşlar.
Ay.
Gördünüz mü?
He?
Ve kendisi.
Evet, çıkıyor. Şimdi bu kızımızın üstünde mavi elbise var.
O dolap olsun.
Tamam Duru'cum, şimdi beni dinle. Bu kızımızın üstünde mavi elbise var, mavi saçı var. Şimdi bu kızımıza istediğimiz gibi kombinler yapacağız. Karşıma geçer misin? Göremiyorum seni böyle. Hı.
Sena, hangi renk elbise istersin? Hangi renk saç istersin?
Ben bu saçtan çok sıkıldım. Böyle daha renkli bir şey istiyorum. Elinde hangi renk saçların vardı Duru? Kırmızı ve sarı değil mi?
Evet, hangisini istersin? Kırmızı var, sarı var.
Ya ikisini de denesek olur mu Duru?
Ama nasıl yapacağız ki?
Hayır, önce birini deneyeceksin, sonra diğerini.
Olur ama bir tane çekmiş.
Hı?
Bir tane.
Tamam, bir tane seçsin, sonra diğerini de deneyelim, olur mu?
Olur.
Çünkü hepsini bir görelim. Çünkü sarı kıyafetimiz de var, kırmızı kıyafetimiz de var. Şimdi bu kıyafetinin üstüne anneciğim, kıyafeti çıkartma. Kıyafeti çıkartma. O kıyafetin üstüne sarıyı takalım bakalım nasıl olacak. Hı.
Ay, bu da çık.
Çıkart bakalım. Şimdi arkadaşlar mavi saçı Duru çıkartacak.
Saçlarım dökülüyor.
Sarı saç koyacağız. Bakalım mavi elbiseyle sarı saç nasıl olacak?
Saçlarım döküldü
Aa, hadi tak bakalım saçlarını. Sena bebeğin saçlarını takacağız. Ağlama Sena bebek, ağlama. Şimdi Duru sana çok güzel saç yapacak. Evet.
Tarayalım.
Hı?
Tarayalım.
Saçı yok ki, neyini tarayacaksın anne?
Tarayınca oluyor hep.
Ha, saçın böyle kafasını tarayınca saç mı oluyor? Oo, Duru taradı, arkası geldi. Hadi tak bakalım. Takabilecek misin? Yardım edeyim mi?
Çok.
Duruş'a yardım ettim. Taktım sarı renk saçı. Asel Duru, bak bakalım nasıl oldu? Mavi elbiseyle beğendin mi sarı saçı? Güzel oldu mu sence?
Evet.
Ay Senacığım, beğendin mi?
Bile beğendim. Şimdi de kırmızı istiyorum.
Kırmızı mı istiyorsun? Bir kıyafetini değiştirelim mi?
Evet. Evet. Sarı sarı sarı.
Hadi bakalım. Sarı mı? Bir kırmızı kıyafeti denesin bakalım.
Evet.
Sonra sarıyı giyer.
Hayır. Hayır.
O zaman sarıyı giysin. Tamam, hangisini istiyorsa arkadaşlar. Sarıyı istedi, ne yapalım? Heh, evet şimdi.
Ayıp ayıp arkadaşlar. Bakmayın bana da.
Ay çok haklısın tatlım. Hadi bakalım giydir Duru'cum, giydirebiliyor musun?
Giydirebiliyorum. Ben kendim biliyorum.
Ama sanki ters giydiriyorsun ya.
Yok.
Bakayım düz mü giydiriyorsun? Ben bir bakayım. Bakayım böyle düz mü? Ters giydirmişsin bak, yaka kısımları böyle. Şimdi şöyle bunu öne koyacağız. Ön kısmı bu.
Ben arkadaşlar bana bakmayın. Memelerim de çıkıyor hep.
Evet, ayıp değil mi?
Bu ters mi?
Bakayım bu sırtına, bu sırtına.
Dur. Tamam.
Evet. Bu da önüne.
Arkadaşlar bana bakmayın.
Hı.
Arkadaşlar niye bakıyorsunuz bana ya?
Göster bakalım Duru'cum.
Dur şimdi göstereceğim kendimizi.
Evet. Evet. Aa, sarı saçlı sarı elbiseli. Çok tatlı oldu.
Şimdi saçları
Dur bir gösterelim anneciğim. Herkes bir görsün, beğenecekler mi? Bakın sarı sarı uyumlu oldu arkadaşlar.
hop.
Mavi saçlı mavi elbiseliydi.
Anne bir şey ayakkabı yapacağım.
Şimdi sarı saçlı. Hı. Ha, ayakkabı mı getiriyorsun? Evet, getir bakalım, hangi ayakkabıları getiriyorsun? Ay, ama onlar on olacak mı?
Altın olan.
Bu kızımız biraz küçük ayaklı Duru.
Hayır olacak olacak. Bak oldu.
Emin misin?
Ol bak. Oldu.
İyi tamam, hadi bakalım. Arkadaşlar Duru turuncu ayakkabı getirdi, topuklu ayakkabı. Bakalım. Wow. Çok iyi oldu. Değil mi Duru?
Ben kırmızı saçlı istiyorum artık.
Kırmızı saçlı mı istiyorsun Senacığım? Tamam, kırmızı saçlı yapalım o zaman Asel Duru.
Evet. Ay saçım döküldü.
Çıkartalım. Aa, sen de saçım döküldü diye ağlama canım. Sen kendin istedin yani. Hadi Duru'cum, şimdi kırmızı saçı takalım bakalım.
Hayır. Hayır.
Taksana.
Hayır.
Orada kırmızı saç. Hı. Duru tarıyor. Tarayınca saç geldiğine inanıyor arkadaşlar.
Ha, arka tarafını taktı. Başının arkası. Evet.
Yuppi.
Evet, şimdi onu da tak bakalım.
Yuppi, hadi geldi. Aa.
Tamam, zaten üstünü de değiştirecek. Muhtemelen kırmızı elbisesini giyecek değil mi? Yapamadın mı?
Yapacağım şimdi.
Hadi yap bakalım, sen yapalım.
Ay yapamadım.
Hadi yapalım, ben sana yardım edeyim. Şimdi kırmızı renkli saçımızı takalım. Sonra dur, başka ayakkabı varsa başka ayakkabıları da deneyelim Sena bebeğe gibi. Bak bakalım. Ben de saçı takayım arkadaşlar. Ay kız sana kırmızı saç da yakıştı. Şimdi Duru sana ayakkabı da getiriyor.
Getirdim anneciğim. Getirdim.
Getirdin mi? Bakayım ne getirdin? Hadi şunları çıkar bakalım, turuncuları. Hı, hangi renk?
Şunları.
Pembe mi giydireceksin? Oo, rengarenk oldu bu kız arkadaşlar. Rengarenk. Bu kız şimdi nereye gidiyor peki? Güzel hazırlanıyor.
Desmeye.
Partiye mi gidiyor acaba?
Evet, partiye.
Oo, biz Sena bebeği partiye hazırlıyoruz arkadaşlar. Aa, bu ayakkabılar olmadı ki, direkt düştü ayağından. Şu pembeleri deneyelim bakalım. Bunları. Hı.
Oy.
Oy, ne oldu? Pembeleri bir deneyelim bakalım Duru'cu.
Kırmızı nerede? Heh, şurada.
Elbiseyi mi değiştireceksin önce?
Evet.
İstedi mi ki kırmızıyı giymeyi? Belki istememiştir.
Kırmızı istiyorum arkadaşlar. Bana bakmayın ha.
Tamam tamam, kimse bakmıyor ona. Aa, hadi giyinin bakayım, bekliyoruz sizi.
Yok. Ben burada.
Oo, daha ileri gittiniz Duru'cum ya. Size zaten kimse bakmıyor ki. Hadi çabuk giyin çabuk. Çok yavaş bu Duru.
Çabuk yürüyeyim.
Ne yapacağız bu Duru'nun yavaşlığını? Cır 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 konuşmaktan işini yapamıyor bu kız ya.
Sırtımı da giydim.
Bakalım doğru mu giydin?
Bak şu. Gördün.
Görmedim çünkü elin var. Tamam, doğruya benziyor. Heh. Giydir bakalım. Partiye gidiyorsa arkadaşlar düz ayakkabılar olmaz. Gene ne yapalım? Bu ayakkabıları giysin. Çünkü bunlar ayağına büyük geldi değil mi Duru'cum?
La la la. Güzel olmuşum arkadaşlar.
Aa, ben bu kombini beğendim arkadaşlar. Siz hangi kombini beğendiniz en çok? Ha Duru?
Şimdi diyeyim.
Duru, sen en çok hangi kombini beğendin?
Şu kadar.
Kırmızıyı mı? Ben de kırmızıyı beğendim. Çizme de giyebilir. Bak çizmeleri var, kendi çizmeleri. Hem çantasıyla kombin yapar. Olur mu?
Bu çıkıyor.
Oo, giydirdi bile. Tam dimdik ayakta tutarız, bir şey olmaz. Bak şimdi. Şöyle koy yere. Hı. Dur, koy yere. Çantasını da eline alacağız şimdi. Bakın arkadaşlar. Çantası benim önümde Duru. Ay, ayakları birbirine dolandı kız.
Evet, gördün mü?
Aa, dur, üstünü takamamışsın ki, hemen üstünü de takalım. Ay, nasıl güzel oldu bu kız. Dur anneciğim, ses yapma.
Ben de güzel oldum.
Kırmızı saçlı, kırmızı elbiseli, çizmeli.
Ben de güzel oldum. Bak hep süslendim.
Ay, sen de çok güzel olmuşsun.
Aa, telefon çalıyor.
Telefon mu çalıyor? Kim arıyor? Bak bakalım.
Nana arıyor, çağırılmış.
Ne, bir konuş, daha konuşmadan nereden bileceksin?
Alo? Ne?
Çalın mı var?
Ah, ne diyor Yaman?
Çalın olmuş.
Çayırda şenlik mi varmış?
Evet, şenlik.
Şenliğe mi çağırıyor seni?
Evet.
E sen hazırlandın, dışarı çıkıyordun. Ne diyecektin şimdi Yaman'a? Gidecek misin Yaman'ın yanına?
Tamam, ben geliyorum şimdi, tamam mı? Sakinleş, sakinleş.
Niye sakinleşsin ki?
Çünkü bağdan.
Ay, garip garip.
Niye bağırdın?
Arkadaşlar Yaman çağırmış Duru'yu. Çayıra gideceklermiş. Şenlik varmış. Biz de şimdi Sena bebeği bir güzel uğurlayalım. Tamam mı? Partiye gidecek. Duru da şimdi telefonla konuşuyor. Hadi Sena'cığım görüşürüz. Bakalım Duru ne konuşacakmış telefonda. Hı. Ne oldu? Anlat bakalım.
Niye bağırdın Navan?
Ha, heyecanlanmış Yaman. Çayıra çağırıyormuş seni. Şenlik falan varmış.
Tamam tatlım. Ben aşkım deliyorum çalıyla.
Hadi görüşürüz de.
Hadi görüşürüz tatlım.
Hadi bay bay. Heh. Konuştun mu Yaman'la?
Evet.
Makyaj yap o zaman sen. Hadi. Hadi be arkadaşlar, Duru bir makyaj yapsın. Hazırlansın bakalım. Çayıra gidecekmiş çünkü. Ay bakayım, bana bir dön bakayım. Hah. Aa, yanlış yere sürdün ama. Kaşına sürdün anneciğim. Tamam gel şöyle yapalım.
<laughs>
Bak gitti hemen. Heh. Hadi bakalım burada neleri var. Bakın farları var, rujları var. Ne yapacaksın bakayım, makyajını yap da hazırlanalım o zaman, gidelim olur mu?
Olur.
Hadi bakalım. Hı. Sür sür sür, farını sürüyor şimdi Duru arkadaşlar. Etkinlik varmış çayırda. Biz gidelim bakalım neler varmış. Belki değişik şeyler vardır. Video çekeriz, arkadaşlarına da gösteririz değil mi Duru? Ay bakın mavi far mı sürdün?
Evet. Bunun ucu nerede?
Ruju mu? Kim bilir nerede?
Evet.
Ne bileyim ben nerede?
Çöpe mi attınız?
Ben niye senin rujunu çöpe atayım ayol?
Aa, o çıkmıştı.
Senin rujların senin el çantanda. Gezmeye giderken arkadaşlar çantasının içine rujlarını koyuyor, biliyor musunuz? Ya bak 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 bak, süslü ya. Bir tane çantası var, dışarı giderken hep onu taşıyor. İçine de bir sürü makyajlarını koymuş. Bak makyaj masasında pek bir şey yok. Oo, glitter mı sürdün?
Evet.
Çok beğendim seni. O zaman gidelim de giyinelim cici cici, tamam mı? Kalkalım güzel güzel cici cici giyinelim. Sonra dışarı çıkalım arkadaşlar, gezmeye gidelim. Hı. Oo, mis gibi. Oo, hazır mısınız hanımefendi? Hı?
Daha bitmedi.
Bitmedi mi daha?
Oy.
Sena bebeği hazırladık. Sena bebek partiye gitti. Oo, ay Duru mis gibi kokuyor. Ben de sıkabilir miyim?
Sıkamazsın.
Neden? Hani paylaşmak güzeldi. Ay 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 bak ben sıkayım diye bana vermiyor da kendisi bana sıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Duru gördüğünüz üzere hazırlandı. İşte Sena bebeği hazırladık biz de. Şöyle şuraları toplayalım. Ne yapalım? Bir çayıra gidelim de mis gibi oyunlar oynayalım. Tamam mı Duru'cum? Evet, hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videolarımızın bildirimlerini açmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmuyoruz, tamam mı? Böyle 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 büyüyoruz sizin sayenizde.
Tamam. Evet.
Hadi bakalım, öptük Duru'cum. Hoşça kal yapalım. Hoşça kalın.